Selamlar arkadaşlar, ben Asya Kıtası. Direct. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım mutlaka iyisinizdir. Ben çok iyiyim ve bu videodan sonra gelecek linçlere hazırım. Bugün fandom eleştiri serimizin ilk bölümünün şanslı seçileni olan Blink ve Blintolar hakkında konuşacağım. İlk önce ikisi aynı şey değiller. Blink da normal fandom, Blintolar ise toxic fandom. Ben ilk olarak Blintoları ele alacağım. Bakın, ben de cidden üyeleri dehşet nokta seviyorum. Her ne kadar Jennie'ye no ısınamasam da seviyorum. Ama siz abartıyorsunuz sevmeyi, yani bu. Sevmek değil, siz bildiğiniz başka fandomları bile isteye Blackpink'ten soğutuyorsunuz. Ve diğer fandomlar yapınca yargıladığınız şeyleri yapıyorsunuz cidden. Ayrıca, bak dürüst olayım, bazen dehşet itici oluyorsunuz. Sırf idolünüzü savunmak adına başka idolleri kötülüyorsunuz cidden. Evet, bunu tek yapan fandom değilsiniz. Ama en çok yapanlardan birisiniz. Mesela bir BP draması çıkıyor, hiç alakası olmayan birinin idolünü linçliyorsunuz sırf BP draması hakkında kötü konuştu Dark diye. Ve bu cidden rezillik. Şimdi Blink'lere gelelim, zaten çok bir şeyleri yok, çok tatlılar, gördükçe ısırasım geliyor zaten çoğu Blink multifan, evet. Eskiden çok çocuk bir kitleye sahiptiler. Ancak şu anki kitlesi Blintolar olmasa müthiş, inkar edilemez yani. Neyse ballarım, bugünlük bu kadar. Asya Kıtası sizi bol bol öpüyor ve kucaklıyor. Sizi seviyorum.